Olurken de.
Yok, daha.
Bodrum'da görev yapan basın kartlı gazeteciler aşı olmaya başladı. Aşı olan gazeteciler aktif şekilde sahada görev yapan meslektaşlarının da aşılanması gerektiğini dile getirdi. Sağlık Bakanlığı'nın basın kartı olanlara aşı olma önceliği vermesinin ardından aşılama başladı. Sarı basın kartı olarak adlandırılan basın kartı bulunan gazeteciler ülke genelinde olduğu gibi Bodrum'da da aşılanmaya başladı. İlk doz aşılarını yaptıran Kent Haber muhabiri Hamdi Yörür ve İhlas Haber Ajansı Bodrum muhabiri Eren Ayhan, kendileri gibi sahada aktif olarak görev yapan diğer meslektaşlarıyla risk grubunda yer alan diğer vatandaşların aşıya bir an önce ulaşması temennisinde bulundu. Bitez Mahallesi'ndeki sağlık ocağında ilk doz aşısını yaptıran İhlas Haber Ajansı Bodrum muhabiri Eren Ayhan şunları söyledi: “Umarım bir an önce tüm Türkiye aşı olup mavi kategoriye döner. Daha sonra da bu Covid-19 virüsünden kurtuluruz.”